Çelik yapıların gücü doğru analizin içinde saklıdır. SAP2000 Çelik Yapı Eğitimi. Çelik, mühendisliğin kalemi, SAP2000 ise onun dilidir. Ben Bayram Sağıcı. Selçuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden 2018 yılında onur derecesiyle mezun oldum. Mezuniyetimin hemen ardından çelik yapılar alanındaki ilgimle bir çelik atölyesinde başladığım kariyerim, mühendislik vizyonumun temel taşlarını oluşturdu. Bu süreçte kazandığım deneyimler beni yalnızca bir mühendis olarak değil, aynı zamanda etkili bir problem çözücü ve lider olarak geliştirdi. Kariyerim boyunca kontrol mühendisi, imalat müdürü, şantiye şefi, proje mühendisi ve çelik yapı eğitmeni gibi farklı görevlerde bulundum. Bugün prestijli ve karmaşık projelerde çelik proje mühendisi olarak sektöre katkı sağlamaya devam ediyorum. Mühendislik yalnızca problemleri çözmek değil, hayalleri gerçeğe dönüştürmektir. Deneyim kazandığım bazı projeleri sizlerle paylaşmak isterim. Usluga Doğalgaz Tesisi, Altın Madeni, Filter Press Tesisi, Filyos Doğalgaz Sahası, TOGG Montaj Binası, İstanbul Finans Merkezi, TOGG Boyahane Binası, Oyakport Yarımca Limanı ve 125 ton kapasiteli vinç sisteminin SAP2000 ile analizi ve tasarımı. SAP2000 Çelik Yapı Tasarım Eğitimi. Çalışma hayatımda edinmiş olduğum ve edinmeye devam ettiğim tecrübelerimi paylaşmaktan büyük mutluluk duyduğum bu eğitimi Esfera Akademi ile birlikte hazırladım. Eğitimin temel amacı bir çelik yapının modelleme, analiz ve tasarım adımlarını sade, anlaşılır ve uygulamaya yönelik bir şekilde katılımcılara aktarmaktır. Dersler sadece teorik bilgiye sınırlı kalmayıp örnek videolar, projeler ve modeller ile pekiştirilmiştir. Bu kapsamda Türkiye Deprem Yönetmeliği ve Türk Çelik Yapı Yönetmeliği esas alınarak analiz ve tasarımlar yapılmıştır. TSN 1991-1-3 ve TSN 1991-1-4 standartlarına göre yük hesapları gerçekleştirilmiştir. Rüzgar hesabı, göreli kat ötelemesi, burkulma katsayısı ve birçok gerekli hesap Excel dosyaları ile desteklenmiştir. SAP2000, dünya genelinde inşaat mühendislerinin en çok tercih ettiği statik analiz ve tasarım alanında öncü yazılımlardan biridir. Günümüzün hızla değişen mühendislik dünyasında teorik bilginin yazılım desteğiyle harmanlanması artık bir zorunluluktur. Bu eğitim, çelik bir hangar yapısının SAP2000 kullanılarak A'dan Z'ye detaylı statik analiz ve tasarım sürecini ele almıştır. Modelleme, model oluşturma, malzeme ve kesit tanımlama, aks tanımlama, joint, frame ve area özellik atama, ölü, hareketli ve sıcaklık yükleri tanımlama, rüzgar yükü hesabı, kar yükü hesabı, yük tanımlama ve yükleme durumları, yük kombinasyonları, deprem parametreleri tanımlama, yatay elastik spektrum tanımlama, taban kesme kuvveti hesabı, hakim doğal titreşim periyodu.
Design, burkulma boyu tanımlaması, burkulma boyu katsayısı belirlenmesi, dizayn ayarlarının yapılması, enkesit şartlarının kontrolü, dizayn sonuçlarının yorumlanması, analiz ve sonuçlarının değerlendirilmesi, analiz ayarlarının yapılması, analiz sonuçlarının yorumlanması, base reaction kontrolü, yapısal kontroller ve detay hesapları, etkin göreli kat ötelemesi kontrolü, düşey ve yatay yer değiştirme kontrolü, güçlü kolon, zayıf kiriş ilkesi kontrolü, ankraj ve kesme kutusu hesabı, aşık ve kuşak hesabı, bağlantı hesapları. Ve son aşama, statik hesap raporunun hazırlanması, kaynakça ve referansların eklenmesi. Eğitimi tamamladığınızda SAP2000 yazılımını kullanarak çelik yapıların modellenmesini gerçekleştirebilecek, analiz ve tasarım sonuçlarını değerlendirebilecek, resmi kurumlara sunabilecek nitelikte eksiksiz raporlar hazırlayabilecek bilgi ve beceriye sahip olabileceksiniz. SAP2000'de hesabı yapılmış elemanların birleşimlerini IDEA StatiCa yazılımı ile ilgili yönetmeliklere uygun olarak tasarlayabilecek ve doğrulayabileceksiniz. Deprem yönetmeliği, çelik yapı yönetmeliği ve ilgili standartlara göre analiz ve tasarım yapabileceksiniz. Rüzgar ve kar yükü, taban kesme kuvveti, response spektrum grafiği, burkulma faktörü, enkesit koşullarının sağlanması, aşık ve kuşak profil seçimi, güçlü kolon zayıf kiriş kontrolü, ankraj ve kesme kaması seçimi ve sehim hesabını Excel kullanarak kolayca yapabileceksiniz. Mühendislik yalnızca yapıların değil, güvenin, sürdürülebilirliğin ve geleceğin temellerini atan bir sanattır. Doğru analizler ve doğru kararlarla atılan her adım yarınlarımızı daha sağlam kılar. Gelin birlikte mühendisliğin gücünü kullanarak sadece binalar değil, güvenli, estetik ve uzun ömürlü eserler ortaya koyalım. Çünkü bugün attığımız imzalar geleceğin şehirlerini ve yaşam alanlarını şekillendirecek. Haydi birlikte güzel projelerde bulunalım. Mühendisliğin gücünü geleceğe taşıyacak projelere imza atalım.